Kaydı başlatınız. Ne olmuş? Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler saygılar, umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Ne olmuşun? Yeni bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Kaldığımız yerden devam edelim. Nitko. Matematik yer. Çok hızlı. Ay. Kırmızı ışık yandı diye hayat durmuyor arkadaşlar. Bu dünyanın her yerinde yapılan bir hata. Arabayla da motosikletle de. Trafikte kırmızı ışıktan kalktığınız zaman, ki gel gelelim motosikletle olduğumuz zaman şeridin, sıranın önüne geçiyoruz ya her zaman. O yüzden ilk ışıktan çıkan biz oluyoruz. yüzde doksan, yüzde doksan beş. Kırmızı ışık yandığı gibi herkes bir anda duracak diye bir şey yok. Kontrollü gitmek zorundasınız. Geçmiş olsun. Bu çok aşırı sıradan bir kaza bu. Öyle söyleyeyim. Kontrol edeceksin abi. Seni senden çok kimse düşünmez. Kırmızı ışık yandı diye hars diye çıkıp gidilmez. Kontrol edeceksin. Geçmiş olsun. Korktum. Sana tampon yapıp arkaya bakarken öndekine vurmazsın inşallah. Şu an mesela yardırıp gitmeyeceksen şayet neden hala sol şerittesin?
Ya sen geri zekalı mısın?
Evet, fren yapması hiç hoş bir şey değil de. Bırak gitsin. Yani bırak gitsin. Basıp gideceğim fakat gideceğim. Hmm. Tamam Orhan Veli. <laughs> Basıp gideceğim. Fakat önüne geçmekten veya yanından geçmekten çekiniyorum. Ne yapacağı belli olmayan bir arkadaş belli ki. Şuraya Orhan Veli. Ya bu, bu işe girme abi. En başta arkana birisi yanaştı, hop at kendini sağa. Motosikletsin sen ya. At kendini sağa. Bırak soldan devam etsin. Burada zaten birazdan yine geçeceksin onu. İlla derdin oysa. Çok gereksiz. Aşırı gereksiz yani.
Ne oldu öyle? Ne olmuş? Bak hayır. Sana yakınlaşarak geçmiyor. Nerede gittiğine bak babuş. Nerede gittiğine bak. Lastiğine bakalım. Bak şimdi. Sen şimdi buradan normal gidiyor olsan tam buraya aynan denk gelecekti değil mi? Arabayla olsan eğer. Bak. Ha iyice dibine girip tekrar sola doğru gittiyse onu bilmiyorum tabii. Ha bak şey de yazmış, soluna gittiğini görürseniz falan. Burada artık ok yaydan çıktı ve takıldım peşine. Yani kaza videosu olmasın. Bir şey değil. Hastasıyız dede değil mi bu ya? Geçmiş olsun. No, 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 no.
Ne yapıyorsun?
Eee.
Ne yapıyor?
Oğlum bu kızların az kalsın ölüyorum dediği kaza değil mi bu? Cana şimdi bak. <laughs> Daha buradayken belli bu tarafa döndü. Sen nerede tepki verdin? Burada. Ki gel gelelim. Solun da boş. Solundan da iiii diye gidebilirsin. İiii diye ama o önemli. Yani şarkını söylüyorsun, takılıyorsun mis gibi. Bak solun boş. Ben şeridimdeyim ya, nereden geliyor diye düşünen olabilir. E madem e, şeridimdeyim lafına da ben ayrı ifrit oluyorum bu arada. Şeridimdeyim. Hiç kimsenin şeridi değil o. İki takipçi geldi. Kick'te pazartesi, çarşamba, cumaları yayındayız akşam dokuzda. Senin şeridin diye bir şey yok. Mesela bu kadar sahipleniyorsan eğer bir şeridi, burası senin şeridin mi? Bu da senin şeridine mi atladı? Yapıştır bir tane arkadan gitsin. Bakalım ne oluyor. At kendini sola hemen ya. Fren korna yapmana bile gerek yok. Buradan böyle gideni ittin, sağını ittin. Şarkını söylemeye devam et. Mis.
Ne yapıyorsun?
E, küfür ediyor, ne yapıyorlar falan.
Ne yapıyor?
Geç, geç babuş, geç.
Sigarasını s**eyim ya.
Eee ama. Oğlum onu nasıl yapacaksın lan? Prosunu de de şanın yürüsün bari. Zorla özür, özür dilettiriyorum da. Özür dile. Özür dile.
Sen sağına soluna bakıyor mu? Sağına tamam, özür dile o zaman. Özür dilemesini bil o zaman bak. Bak özür dilemiyorsun. Bak kameram kayıtta ama özür dilemiyorsun.
Oradasın. Ha uyarıyım.
Hı? Yolda bir şey yok. Yolun boktanlığı bir kenara dursun. Bak. Burası gölge ya. Bak, burası gölge. Işık farkını görüyor musun? Soruyorum sana. Burası güzel bir asfalt olsaydı şayet. Bu otomisin yaptığı siyah gölge, altını çiziyorum. Asfalt üzerinde böyle bir fark oluşturur muydu? Bu asfaltın bir azizliği ama abi lastiğin de muhtemelen kötü. Ya bu, bu elli ile elli bir ile yani gaz açma yok. Fren yapma yok. Ha merhaba. <laughs> Ne oldu öyle ya? Ha? Geleceğe de umutla bakıyor yazık bak. <laughs> Hiç düşmüş gibi de. Mesela bak şunu keselim buradan. De ki bu bir kazadan görüntü. Kimi inandırabilirsin Allah aşkına? Bir söylesene bana. Onca kaza videosu izledim. Dikiz aynasında bu kadar net sürücüyü gördüğümü hiç hatırlamıyorum. <laughs> Çok geçmiş olsun. Oh.
Ah.
Müzik de devam ediyor. Ha. Bak. Asfalt. Bak bak. yirmi üç Nisan gösterisinde Atatürk'ün adını böyle gururla haykıran çocuğun geleceği gibi bak. Görüyor musun? Bursa'nın boktan boktan yollar bur... Kötü oldu.
Gayet iyiyim ben. Dur alacağım bir taraf
Bak ayakkabısı uçmuş. Bir kazaya geri dönelim. Çok belli ama Cano. Bak. Görüyorsun değil mi? Neye bakın diyorum ben size. Arabanın yanından yöresinden geçerken neye bakın? Bir araba hareket edecekse ilk hareket edeceği şey ön lastiğidir. Arabaların ön lastiklerine bakın. Ne durumda? Şeride giderken şeride yaklaşıyor mu? Böyle bir durumdayken bu tarafa doğru dönüyor mu? Bak. Bir daha bak. Şu müziği de kapat ya artık.
İzle. Hop. Ya ani çıkmamış. Hatta ba- bayağı kanı gibi çıkmış yani. Bunu görmen lazım.
Gayet iyiyim ben.
Akıllardaki en önemli soruyu soruyorum. Ayakkabı nerede? Benim şu anda en merak ettiğim şey o.
Teşekkür ederim abi. Bende bir sıkıntı yok. Sadece ayağımda bir şey olabilir ama bir şey yok.
Hala yok ortada. Aa, orada. Ne yapıyorsun lan? Geçmiş olsun. İleriye bakın. İleriye bakın. Birkaç saniye sonra nerede olacaksanız oraya bakın. Böyle değil. Öf. Paketli ve öfkeli. Fena durmuyor da biraz yakın duruyor ona. Yani şöyle, bir daha geri dönmeyeceğim o videoya. Okey, anladım ne olduğunu ne bittiğini, fakat servisin dibine o kadar girme. Hepiniz için söylüyorum. Arabanın o kadar kıçına girmeyin. Barkın Kurt motovlog. İçeridesin. Ve toz var bak orada. Şimdi ikinizin de bilgisi zayıf. Gerçi arabadan dolayı iyice yanaşmış da olabilir. Ona bakmadım yere bakmaktan. Heh, arabayı görüp burada iyice buraya girmiş olabilir, anlıyorum. Ama bak. Şu var ya şu. Nine Hans! Nine! Bu da sığır. Mobilet döndürüyor sanki. Gerizekalı. Diyorum ya arkadaşlar, lastiğin tutuşu sınırsız değil. Ve burası, bu tarz yerler. Bak yine ışık farkına bak. Lastiğinizin zaten güzel olması önemli de inanılmaz yanlış bir algı var. Motosiklet böyle üç gün boyunca yatarak dönüş yapman gereken bir araç değil. Lastiğin tutuşunun en yüksek olduğu nokta doksan derece yerde durduğu noktadır. Sen ne kadar lastiği yatırırsan o kadar tutuşun gittikçe azalır. Ya bunun ağırlıkla alakası var, lastiğin yapımıyla alakası. Boş ver o konuları. Bu böyle. Yattıkça azalır. Yani şu demek bu. Olabildiğince az açıyla ve olabildiğince az süreyle yatıp dönüşü tamamlayıp hemen doğrulmak lazım. Bak.
Şimdi birincisi içeridesin. Buradan girdiğin zaman sen araba gibi buradan gitmeye çalışırsan, bak şu anda bu motorun gitmesi gereken yer aha şurası. Girdiğin yerden dolayı. O verdiğin yatış açısıyla motoru bırakacaksın. Bir de şöyle bir şey var. En büyük ikinci probleminiz de şu. İstemeden kontra vermeye devam ediyorsunuz. Belli bir açıya kadar yatırıp orada tutmanız lazım motoru. Bu bakışınızla da oluyor. Yani virajın çıkışına bakıyor olsan bile bilinçli bir şekilde kontra vermediysen istemeden kontrayı vermeye devam ediyorsun. Çünkü kafanda bir çizgi var senin arabadan dolayı. Bak şu çizgi üzerinde gitmek istiyorsun. Ama girdiğin yerden dolayı bu motorun bu dışarıya gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla oraya baktığın için de istemsiz motoru yatırmaya devam ediyorsun. Ne oluyor? Tutuş bitiyor. Yapman kuzu. Yapman annem. Kurban olurum. Ha, bunları yaptığınız zaman kesin kaza yapacaksınız diye bir şey yok. Size bir şey olup olmayacağı gibi de bir şey yok. Fakat böyle bir ekonomide gerçekten başınıza masraf açmak ister misiniz? Geçmiş olsun.
Hoppa.
Kontağı kapatıp açmadan çalıştı motor.
Mazot mu vardı a- koyayım?
Eee. Mazot yok. Aa, öyle, öyle şey. Bir de bak bunu da yapmayın işte. Bak, bu da, bu da çok yanlış bir şey. Ben bir şey yapmadım ki. Asfalt kötü. Mazot... Biri mi işedi oraya? Her zaman yola bok atmamak lazım. Bakalım var mıydı?
Saçmalığa bak.
Karşıya geçerse bakacağız. No, vaz mı geçti? Ha, ışığı bekliyor.
Heh.
O ayna yüz elli lira falan. Bir şey yok onda. Aynanın kendisi.
Ayna kırıldı zaten.
Geç karşıya be! <laughs> İçim şişti.
Ya bir şey yok yolda da.
Aynı zaten kırıldı, tamam.
O, bu niye fake atıyor boyuna bize? Geçeceğim mi geçmeyeceğim mi bak. Taksimetre yazıyor hadi.
Siftahımızı yaptık, hayırlı olsun.
Yok geçmeyecek işte. <laughs> üç dakikamı geri ver. Bu video bayağı kısa oldu. <laughs> Alsın ya, dursun veren alacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin kaza videolarını incelememi isterseniz rica ederim. Kırmızı kulak business at gmail nokta com mail adresinden videolarınızı gönderin. yirmi beş çikolattan daha büyükse videolarınız Google Drive bağlantısı olarak gönderebilirsiniz. Problem yok. Ee, süper teşekkür butonundan bütün bu işleri, kanalı, yaptığımız editleri, videoları, içerikleri güzelleştirmek adına süper teşekkür butonundan bağışta bulunabilirsiniz. Gönlünüzden de kopuyorsa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. O kadar bekletti ya.